Hünkârım, Macaristan Kraliçesi Isabel'den bir mektup aldık.
Hünkârım, malumunuz üzere Macaristan Kralı Zapolyo geçen sene vefat etmişti.
Toprağı bol olsun, dinince dinlensin.
Zapolyo'nun ölümünü fırsat bilen Ferdinand da Kraliçe Isabel'i tehdit etmiş. Henüz birkaç aylık olan oğlu Sigismund'un tanınması karşılığında Macaristan tahtını talep etmiş.
Malumun ilanı. Zapolyo daha evvel Kral Ferdinand'la gizli bir anlaşma yapmıştı. Kaydı hayat şartıyla Macar kralı olarak tanınacak ve eğer varis bırakamazsa ülkesini Habsburg Avusturya'sına bağlayacaktı. Hünkârım zaten bu yüzden Isabel'le evlendi. İsyan eden Macar asillerini susturmak için.
Hünkârım, bu Ferdinand denen alçak Vaç, Visegrad, İstonli, Belgrad kalelerini işgal ettirdi. Bize Laski isminde bir elçi gönderdi. Ben elçiyi henüz huzura kabul etmedim. Elçi bizimle görüşmek için hala bekliyor.
Ne teklif ediyorlar?
Ferdinand, Macaristan Krallığı'nın kendine bırakılması şartıyla Zapolyo zamanındaki Osmanlı tabiyetini ve haracını ödemeyi vaat ediyor.
Bu ne cüret? Anlaşma yapmak, elçi göndermek, Macaristan'ı Habsburg Hanedanı'na bağlamak ne demek? Zapolyon'un Ferdinand'la yaptığı anlaşmanın hiçbir hükmü yoktur.
Elbette hünkârım. Yalnız Kraliçe Isabel tahta oğlunun kalmasını istiyor. Fakat oğlu da el kadar bebek. Nasıl itimat ederiz? Ne malum babasının Zapolyo olduğu.
Hünkârım, kabul buyurursanız mevzuyu iyice tetkik edelim.
Tedbir nedir paşa?
Eğer siz de münasip görürseniz derhal işin ehli birini gönderelim. Kraliçe Isabel'in bahsettiği çocuk Zapolyon'un sahiden oğlu mu değil mi tespit etsin.
Münasiptir. Lütfi Paşa, derhal Çavuşbaşı Ali Ağa'yı yolla. İlmi kıyafeti en iyi bilen kullarımdandır. Hakikat her neyse öğrenip bana bildirsin.
Emru ferman yüce padişahımızın.
Ferdinand'ın askerleri kale kapısına kadar dayandılar kraliçem. Askerlerim canla başla mücadele veriyorlar. Elimizden geldiğince direniyoruz. Fakat daha ne kadar dayanabiliriz bilemiyorum.
Dayanacaksınız Martunizi. Buna mecbursunuz.
Elbette kraliçem, Osmanlı ordusu gelene kadar kale bizim muhafızımızda kalırsa Ferdinand'ı yeneriz.
Öyleyse dua edelim de zamanında yetişsinler.
Kraliçe Isabel, şükürler olsun kurtulduk. Mehmet Paşa 20 bin kişilik ordusuyla imdadımıza yetişti.
Tanrım sana şükürler olsun.
Mehmet Paşa Ferdinand'ın ordusunu abluk altına aldı. Ferdinand'ın askerleri iki ateş arasında kaldı.
Çok şükürler olsun, kurtulduk. Kurtulduk.
Allah'ın izniyle Mehmet Paşa'nın Budin Kalesi'ne vardığını ve kuşatmayı geri püskürttüğünü haber aldık hünkârım.
Âlâ. O halde derhal Mehmet Paşa'ya bir ulak gönderin, vaziyeti etraflıca tetkik etsin.
Emredersiniz.
Hünkârım,
Söyle Hoca Çelebi.
malumunuz üzere Budin'de bir kilise var. Meryem Ana Kilisesi. Yüce Rabbim nasip eder de tekrar Budin'e girerseniz o kilisenin camiye çevrilmesini tavsiye ediyorum. İlk namazımızı orada kılar, zafernamemizi orada okuruz inşallah.
Budin'in tam olarak ilhakına henüz karar vermedim Hoca Çelebi. Lakin tavsiyen ziyadesiyle makul. İnşallah namazımızı birlikte kılarız.
İnşallah hünkârım, İslam ordusunun başında sizin gibi kudretli bir hükümdar oldukça sırtımız yere gelmez evelallah.
Amin. Başka bir diyeceğiniz yoksa çekilebilirsiniz. Mehmet, sen kal.
Hünkârım,
Payitahttan ayrıldığımızdan beri yüzün gülmüyor. Nedir seni böyle üzen?
nicedir verdiğiniz kararı düşünürüm hünkârım. Yıllardır abim orayı başarıyla idare etti. Hem herkes orada Mustafa abime hayran. Onu seviyorlar.
Seni de severler elbet.
Hünkârım, ben bağışlayın. Fakat sanki bu şekilde abimi yerinden etmiş gibi hissediyorum kendimi.
Gönül ister ki insan bir karıncayı dahi incitmesin. Hata yapmasın, kalp kırmasın. Lakin bu mümkün değildir Mehmet. Hele ki benim gibi bir cihan hükümdarıysan herkese memnun edemezsin. Ben seni Saruhan Sancağı'na tayin ettim. Zira sana olan itimadım tamdır. Başarılı olacaksın. Tıpkı abin gibi. Devlet-i Aliye'nin bekası herkesten ve her şeyden mühimdir oğlum. Devlet işlerinde şahsi kırgınlık olmaz. Hiç kimse bir diğerine bu sebepten gönül koymamalı. Koyamaz. Lakin eğer sen zayıflık gösterir, acırsan, bocalarsan işte tam da buradan vururlar seni. Üstelik bunu senin o üzülüp acıdıkların yaparlar.
Şehzade Hazretleri, müsaadeniz olursa sizlere arz etmek istediğim bir husus var. Şehzadem, fazla zamanınızı almayacağım.
Bırakın. Mevzu ne asker? Söyle.
Yüce Padişahımız sizi Saruhan Sancak Bey olarak tayin etmişler.
Askerlerin kendi aralarında neler konuştuğunu iyi biliyorum. Şehzade Mustafa'ya haksızlık edildiğini, benim onun yerini aldığımı düşünüyorlar. Sen de mi onlardansın yoksa?
Haşa şehzadem, kimin haddine düşmüş şehzadelerimizi ayırmak? Ben aksine bu tayinden çok memnun olduğumu söylemek istedim. Zira sulh vakti Manisa'da kalıyorum. Hiç şüphem yok ki Manisa halkı sizleri bağırlarına basacaktır.
İnşallah dediğin gibi o sevgiye layık olurum. Adın ne senin?
Bendeniz İlyas Kulunuz şehzadem.
Nedir o?
Şehzadem, bu bir at.
At.
Henüz bitmedi. O yüzden pek benzemiyor. Lakin aklımdakini yapabilirsem muazzam bir at olacak.
O halde bitirdiğinde görmek isterim. İnşallah dediğin gibi muazzam olur.
Şehzadem.
Zinhar çekinmeyin şehzadem. Siz iyi bir sancak beyi olacaksınız. Ben bildiğim ne varsa anlatacağım size. Vaka lalanız da yanınızda olacak.
Çekinmiyorum. Sadece hünkârımızı hayal kırıklığına uğratmak istemem.
Bali Beyim, size mektup var beyim.
Saruhan büyük bir sancak. Oraya gitmeden en iyi şekilde hazırlanmam lazım.
Ben size yardımcı olacağım. Şimdi müsaadenizle.
Şehzade Hazretleri, size bahsettiğim atı bitirdim. Müsaade ederseniz göstermek isterim.
Getir bakalım. Neymiş görelim.
Kimden o mektup?
Ne oluyor paşam? Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Mektup kimden dedim.
Bu hususi bir mektup. Sizi alakadar etmez.
Bali Bey.
Rüstem Paşa. Vali Bey. Hünkârımız sizleri çağırıyorlar.
Hayırdır inşallah.
Rüstem Paşa. Haset içinde. Mektubun Mihrimah Sultan'dan geldiğini zannediyor. Oysa ailemden geldi. Kardeşim yazmış.
Söyleseydim madem.
Ona hesap verecek değilim.
Hı.
Eğer beğenmediyseniz
Bilakis hoşuma gitti. Hususi bir meziyetin olduğu belli.
size layık değil şehzadem. Lakin nacizane bir hediyem olarak kabul buyurursanız şeref duyarım.
Âlâ. Daha evvel hiç karşılaştık mı seninle?
Hayır şehzadem. Lakin ben sizi ilk kez Korfu seferinde görme şerefine nail olmuştum. Venedikliler pusuya düşürmüştü. O gün Malkoçoğlu Bali Bey ile birlikte yiğitçe savaştığınızı hatırlıyorum.
Katıldığım ilk seferdi o.
Benim de öyle şehzadem. İnşallah hünkârımızın bütün zaferlerinde siz de yanlarında yer alır, güçlerine güç katarsınız.
Amin. Başka bir diyeceğin yoksa çekilebilirsin.
Şehzade Hazretleri.
Hünkârım.
Malkoçoğlu nerede?
Geliyorlar hünkârım.
Hünkârım.
Herkes geldiğine göre anlat bakalım Mehmet Paşa. Bize ne malumatlar getirdin?
Hünkârım, biz kaleye vardığımızda Ferdinand ve askerleri kapıya dayanmışlardı. Kale düşmek üzereydi. Lakin Allah'ın izni ve iman gücüyle askerleri iki taraftan kuşattık ve muvaffak olduk. Ferdinand yakalanacağını anlayınca askerlerini orada bırakıp kaçtı.
Tam Ferdinand'a göre bir hareket.
Kraliçe Isabel'le görüşmek istedik. Lakin kendisi Budin Kalesi'nin kapılarını bize açmaktan çekindi. Sizin teşrifinizi bekleyeceğini söylemiş hünkârım. Bize verilen malumat bu yönde.
Madem öyle, o halde Kraliçe Isabel'i bekletmeyelim. Haber gönderin, kendisini otağımda kabul edeceğim.
Emrü ferman yüce padişahımızındır.
Mehmet Paşa, bu zaferinden mütevellit seni tebrik ederim. Gönlünden ne geçerse dile benden.
Alemin sultanı lütfedip beni takdir etmişler. Daha ne isterim hünkârım?
Kem değildir gözlerim yaşı şarabi nabdan. Bezmi gamda dil name-i tolabdan. Düşte görem uyhu yüzni meger şimder giru. Haba varmak mı gele bu çeşme pür hu nabdan. Sinem üzre pembe-i dağum, yeter pirahenüm. Farigam tacü kabavü kakum yüz hincaptan. Cüye eşküm oldu çün girdabı ışka muttasıl. Mülkü dil kurtulmayı sar ahır ol girdaptan. Mihri alemden muhibbi zerreler yüz döndüre. Dönmeye yüzüm benim ol mihri alem tabdan.
Kraliçe Isabel, hoş geldiniz.
Malkoçoğlu Bali Bey.
Vali Bey, isminizi çok duydum. Umarım iyisinizdir.
Teşekkür ederim. Hünkârımız sizi bekliyor. Buyurun. Hünkârım, Kral Sigismund Zapolya ve annesi Kraliçe Isabel huzura kabul için bekler.
Alın içeri.
Kraliçemiz, kralımızı ve Buda'yı kurtardığınız için Yüce Türk hükümdarına minnettarlar.
Toprağı bol olsun. Yanoş Zapolyo sadık bir kulumuzdu. İtaat dairesinden ayrılmadığı için de her daim arkasında olduk. Oğlu Sigismund Zapolyo'yu da Ferdinand karşısında yalnız bırakmayız elbet. Lakin sizi kurtarmak için gelen askerlerimizi neden kalenize almadınız?
Müsaade ederseniz kraliçemiz bunu sizlere cevaplasınlar sultanım.
Yüce hükümdar, size minnettarız. Askerleriniz olmasaydı hepimiz Ferdinand'ın esiri olacaktık. Ancak halkımızın korkusundan askerlerinizi Budin'e alamadık. Türkler ayak bastığı yerden çıkmaz diye bir söz vardır.
Bütün Osmanlı mülkünün sultanı olarak oğul Sigismund Zapolyo'yu babasının halifi olarak kabul ediyorum.
Lütfettiniz yüce padişah.
Lakin yaşı itibariyle buraları müdafaa etmesi mümkün değildir. Maliyat kendisini Erdel Dükası olarak ilan etmiş. Biz gidince Ferdinand geri dönecek. Bu sebeple Budin'i ve civarını Osmanlı mülküne dahil ediyorum.
Sultanım.
Osmanlı askerleri şu anda sizin kalenize girdiler ve gerekli bütün tertibatı aldılar. Burçlardan ezan okunması suretiyle de Budin'in artık bir İslam toprağı olduğu tescil edildi. Sigismund Zapolyo'yu bundan böyle Erdel Prensi olarak tayin ediyorum. Her daim himayem altında olacaktır.
Yüce Türk hükümdarının tasarrufları bizim için emirdir.
Bundan böyle Budin'deki herkesin can ve mal güvenliği devlet-i aliyenin mesuliyetindedir. Herkesin canı, serveti, kazançları, malları, ambarları, değirmenleri, bağları, gemileri, sandalları ve bütün eşyaları, kadınları ve çocukları kendilerinin olsun. Bugüne kadar inançları, gelenek ve göreneklerinin gerektiği şekilde nasıl hareket ettilerse, bugünden sonra da aynı şekilde hareket edeceklerdir. Buna mani olmaya kalkışan olursa, o vakit karşısında beni ve valilerimi bulacaktır.
Sultanımızın adaletine itimatımız ebedidir.
Erdel Prensi büyüyüp hükmünü icra edinceye kadar da kendisine Martinuzzi'yi vasi olarak tayin ediyorum. Hüsrev Paşa, gerekli bütün tertibatı alın ve eyalet teşkilatını kurun. Müdafayı da zinhar ihmal etmeyin.
Emru ferman şefketli ve kerametli hünkârımızındır.
Ne oldu? Neden durduk İlyas?
Hünkârımız böyle arzu etmişler şehzadem.
Hünkârım, afiyettesinizdir inşallah.
İyiyim Malkoçoğlu. Soluklanmak istedim sadece.
Arzu ederseniz derhal otağınız kurulsun.
Lüzum yok. Bir an evvel sarayıma dönmek istiyorum.
Allah izin verirse birkaç günlük yolumuz kaldı hünkârım.
Hünkârım, merakımı mazur görün. Fakat nedir böyle canınızı sıkan?
Şehzadem Selim'i merak ediyorum Malkoçoğlu. Hala bir havadis yok. Sıhhati yerindedir inşallah.
Allah muhafaza. Kötü haber olsaydı tez ulaşırdı hünkârım.
Vali Bey'in hakkı var hünkârım. Hem Hürrem Sultanımız da yanlarına gitmişler. En iyi şekilde bakacaklardır.
İnşallah.